Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hyundai bayisindeyiz. Yine Tekirdağ bayilerinden Çorlu şubesindeyiz. Şöyle güzel bir i10'la beraberiz. 1.2 MP motor. Otomatik ve manuel seçeneklerimiz var. Şöyle detaylı bir şekilde bilgilerine geçelim. Daha sonrasında Ümit Bey bizlere yardımcı olacak fiyat konusunda. Şu şekilde detaylı bir şekilde sizlere göstermek istiyorum. Araçların hepsi zaten sıfır bayi fiyatları. Anahtarsız girişimiz, start stopumuz ve şanzımanımız otomatik şu şekilde. Dijital klimamız geliyor. Start stopumuz, double ekran teybimiz, hayalet göstergemiz, her şeyimiz mevcut. i10 modelimiz, kumaş koltuklarımız, sunroofumuz yok. Bu şekilde sizlere detaylı bir şekilde gösterelim. Araçlarda etiket fiyatlarında rakam belirtmiyorlar. Ama aradığınız zaman, ulaştığınız zaman Ümit Bey sizlere yardımcı olacak kendisi. Satış danışmanı burada. <clears throat> Şöyle ben sizlere tek tek fiyatlarını yine soracağım. Bagajımız açık kalsın. Çift renk geliyor aracımız. Ümit abi i10'daki rakam neydi? Başlayan fiyatımız.
Buradaki en dolu olan paketimiz 1 milyon 295 bin liraya bırakıyoruz. Bir alt paketi de 1 milyon 215 bin lira oluyor. Bu görmüş olduğunuz araçta metalik rengi, cam filmi, seramik kaplama, kaput filmi senin isminle geldiğinde hediyemiz oluyor.
Hediyelerimiz gelecek diyorsun. Tamam.
Bilgin olsun.
YouTube üzerinden Serkan olarak gelirseniz arkadaşlar Ümit Bey yardımcı olacak. Ayrıca iletişim bilgilerinden ziyade isim soyisim vereceğim abi.
Evet.
Ulaşmak isteyen bizlere ulaşsın. Senin numaranı da veririm.
Her zaman bekleriz. Evet.
Şöyle 20'den devam edelim. Hiçbirinde zaten etiket fiyatımız yok. Sen bizlere yardımcı olacaksın.
Evet.
Şöyle 1.0 turbo benzinli arkadaşlar. Bunlar abi 7. ay çıkışı değil mi hepsi abi şu anki? 7. ay değil mi?
Evet, 7. ay çıkışı. Model yılımız 2025 model.
2025 anahtarsız girişimiz, sunroofumuz en full paketlerimizden. Şöyle hayalet göstergemiz, double tape'imiz, otomatik şanzımanımız, drive modlarımız, start stop'umuz, her şeyimiz mevcut. Yine sizlere bir rakam söyleyeceğiz. Sunrooflu paketi. Şöyle arkadaşlar. Bugün de hafta sonu olmasına rağmen çok kalabalık. Bagaj hacmimiz güzel. Şeyi merak ediyorum. Bunlar da istepme geliyor mu? İstepme yok. Yine her zamanki gibi kitle beraber geliyor. Paket seçeneklerimiz çok fazla. Bagaj kapağı yine açık kalsın. Arkamız yine kumaş koltuk. En full paketi zaten. Güzel bir kolçağımız. USB çıkışlarımız. Ümit abi 20'deki rakam nedir abi?
Buradaki de en dolu olan paketimiz 20'miz 1.0 turbo 2025 model. Bu aracı da 1 milyon 550 bin TL diyoruz.
Peki abi yanında ayrıyetten cam filmi vesairesi olacak mı?
Evet, yine aynı şekilde senin isminle geldiği takdirde metalik rengi, cam filmi, seramik kaplama, kaput filmi hediye veriyoruz. Bir de şu aracımda şundan bahsetmek istiyorum.
Tamam abi.
0 faiz kredi imkanı var. 100.000 TL 12 ay 0 faiz veya 170.000 TL 6 ay 0 faiz kredi kampanyasından faydalanabiliyorsunuz.
Çok güzel kredi kampanyaları da var.
Evet.
Buradaki aracımız da elektrikli otomobilimiz.
Tamam mı?
Kona'nın elektrikli modeli. Tamamen elektrikli.
Kona modeli. Tamam abi, istersen ben bir detay çekeyim, bilgilerini göstereyim.
Tabii.
Daha sonra rakam konusunda yine seni rahatsız ederiz.
Aynen öyle.
Ümit Bey bize sağ olsun çok yardımcı oluyor. Şöyle bir elektrikli modelimiz. Harika bir yapısıyla beraber sizlerle beraber Kona modelimiz. Şöyle maksimum kapasitesi, torku, elektrikli. Menzilleri kaç kilometre bunlarda abi?
Bu araçlarımızın karma menzili 377 km, şehir içerisinde de 513 km menzil sunuyor. Elektrikli araçlarda da en önemli özelliklerden bir tanesi ısı pompası ve bu aracımızda da ısı pompası mevcuttur. Bütün elektrikli araçlarımızda.
Çok güzel abi. Çok güzel abi. En fullümüz zaten yine aynı şekilde.
Tek paket geliyor, en dolusu.
En dolusu cam tavanlı sunroofumuz var.
Evet.
Şöyle içerisinde gezelim. <clears throat> Şöyle bir plastik aksam, şuramızda kumaşımız. Harika bir görüntüsü. Komple bir birleşik ekran, aynı TOGG'lardaki gibi. Drive modlarımız, auto hold'umuz, her şeyimiz mevcut. Şu şekilde güzel bir şekilde sizlere göstermek istiyorum. Elektrikli modellerimizden. Hyundai'de biraz zamanımız uzun sürüyor. Çok fazla özellik, çok fazla. Koltuklarımızda airbag. Cam tavan yok, sadece sunroof var. Arkadaşlar Çorlu bayisindeyiz. Çorlu şubesindeyiz. Hyundai. Bagajımız falan gerçekten çok güzel. Rakam abi
Bu aracımızın rakamı da 1 milyon 680 bin TL'ye kadar bırakıyoruz.
1 milyon 680 bin lira.
Az önce de ifade ettiğimiz gibi senin ismine geldiklerinde metalik rengi, cam filmi, seramik kaplama ve kaput filmi bu senin hediyen oluyor.
Teşekkür ederiz abi, sağ olasın.
Evet.
Şöyle abi yine sulardan devam edelim istersen sırayla.
Buradaki de Tucson'un dizel otomatik 4x4 en dolusu.
Şu an ortalama rakamları ne abi peki?
Bu aracımızdaki ortalama rakam 3 milyon 50 bin lira gibi fiyatı var.
Anahtar teslim mi abi?
Anahtar teslimi, sigorta kasko hariç. Senin isminle geldiğinde bu araca yine güzel indirimler yapıyoruz.
Tamam abi. Teşekkür. Bunlar da kredi imkanı nasıl oluyor abi? Krediden de bahsedelim.
Yeni yasaya göre 2 milyon ve üzerine şahıslara kredi alamıyoruz. Vergi levhası olduğu takdirde vergi levhasına %80'ine kadar kredi alabiliyoruz.
Çok güzel abi. Esnaf olan yararlanabilir aslında, öyle diyelim.
Evet, aynen.
Şöyle bir içini gezelim abi. Müsaadenle. Kusura bakma. Şöyle bir anahtarsız girişimiz. Yine harika bir ekranımız teyple birleştirilmiş bir şekilde. 4x4 çok geniş bir kolçağımız. Koltuklarımız deri geliyor. Bunlar da bilginiz olsun. Torpidomuz çok tatlı bir torpidosu. Şöyle arka kısmına bakmak istiyorum. Arkada çok geniş bir haznemiz. Şöyle arkadaşlar, ekran donuyorsa biraz kusura bakmayın, yani titriyorsa. Cam tavan ve sunroofumuz geliyor. Mükemmel bir kondisyonla. Çok geniş bir bagajımız. En fullümüz arkadaşlar. Elektrikli koltuklarımız, her şeyimiz mevcut. Tucson'lardan alınabilecek en mantıklı rakamlarda sıfır araçlardan birisi diye düşünüyorum.
Şöyle yine devam edelim. Abi Tucson'lardan devam etmeyelim. 20 Bayon kaldı. Bir de arkada.
Tabii Tucson'larımızın da şöyle kısaca bahsedeyim. Benzinli otomatik ve dizelin başlangıcı da var. Bu araçlarda motor alternatifimiz iki tiptir. Benzinli otomatik ve dizel otomatik gelir.
Tamam abi.
Rakamlarımız da 2 milyon 170 bin TL ile 3 milyon 50 bin lira arasında. Buradaki bantlarda değişen nedir? Arabanın özellik, donanım, benzinli ve dizel olması fiyatları değiştiriyor.
Motor seçenekleriyle peki.
Evet, tabii söylediğimiz fiyatlardan yine indirim yapıyoruz, bilginiz olsun.
Sana bir şey danışmak istiyorum abi.
Buyurun.
Uzun süredir bu işin içerisindesin.
Evet.
Sence peki abi dizel mi, benzinli mi?
Şimdi bizim son kullanıcı nihai tüketicilere dediğimiz, önerdiğimiz kilometreyle alakalı. Çok kilometre yapıyorsanız evet dizel, ama az kilometre yapıyorsanız benzinli. Dizelimizin de şöyle bir artı avantajı var. Hani Türkiye'de bitecek kalkacak diye böyle sorular geliyor bize çok.
Çok fazla geliyor.
Ama Türkiye'de dizeli bitiremezsiniz.
Bitiremeyiz abi.
Evet, böyle de bir durum var.
Nasıl 89-90 model araba bitiremediysek bunları bitiremeyiz. Canlı yayınlarda çok fazla sorular oluyor abi. Ben canlı yayınlarda yapıyorum.
Evet.
Abi işte örnek veriyorum. Benzinli mi alalım, dizel mi alalım? İşte Tucson'larda dizel mi daha fazla yakıyor, benzin mi daha yakıyor? Bana kalırsa aslında mantıklı alınması gereken seçeneklerden birisi dizel aslında abi. Ben dizelciyim.
Evet, çok kilometre yapanlara dizel <clears throat> sunuyoruz. Bir de şuradan bahsedeceğim. Piyasada bu tarz araçlarda dizel ve otomatik artı 4x4 bulunduran tek marka Hyundai markasıdır. Onu da artı parantez bildirmek isterim.
Tamam abi. Şöyle bir bayonlara bakalım.
Tabii.
Bayonlar da çok fazla merak ediliyor abi. Bunlarda 1.0 ve MP motorlar geliyor muydu bunlarda abi?
Artık MP motorları Hyundai kaldırdı. Turbolu motora geçiş yapıldı. Turbolu motorla size artı avantajı nedir? Araba daha hızlı gidiyor, daha az yakıyor, performans olarak daha iyi. Artı MTV olarak da daha düşük.
Evet. Şu an abi bayon almak istersek rakamımız nedir?
Bayonlarımızda da otomatik şu anda çekmiş olduğum aracımız benzinli otomatik elit paketi en dolusu.
1.0'larda. Evet abi, dinliyorum ben seni. Bunlar da zaten elit. Bir de daha sonrasında şey vardı abi. 20'lerde vardı. Panoramik cam tavanlarda.
Evet.
Elite Style diye mi geçiyordu abi onlar?
Artık sunrooflu olarak geliyor. i20'lerdeki otomatik viteslerimizin paketleri Jump Style Elite. Bayon'da da aynı şekilde Jump Style Elite olarak geliyor. Aradaki fark nedir? i20 ile aynı bantta üretiliyor araçlarımız. Aks aralıkları aynıdır şöyle çekersem.
Şöyle hatta abi ikisini geniş bir anlamda alalım.
Evet.
Evet abi.
Boyut olarak baktığınızda bu araba bagaj hacmi olarak Bayon'dan bahsediyorum. Arka diz mesafesi uzunluk ve genişlik olarak bir tık daha geniştir bu aracımız. Aynı bantta üretilen bir araçtır.
Rakam olarak ne kadar farklarımız var abi?
Rakam olarak da şöyle söyleyeyim. Genelde Style ve Elite paketlerini veriyoruz. 1.550-1.650 bandında bırakıyoruz araçları.
Rakam olarak da çok bir fark yok aslında. Şöyle çok güzel abi.
Evet, rengimizi nasıl beğendin mi? Lime sarı.
Zaten hanım da direkt koştura koştura bir i10 bir de bu abi.
Tanıtım lansman rengimizi.
<laughs> Abi şöyle Bayon'dan devam ederek daha sonrasında 20'lerden devam edelim istersen müsaadenle şöyle.
Bir de senden bir şey diyeceğim. Şu an içeride yerimiz olmadığı için Ioniq 6 elektrikli modelimiz var. Tamamen elektrikli. Onu da alırsanız.
Alırız abi, dışarıdakini de alırız.
Evet. Teşekkür ederim.
Şimdi arkadaşlar arabamızda anahtarsız girişimiz, start stopumuz var. Bilginiz olsun. Otomatik zaten bildiğiniz üzere. Drive modlarımız, park sensörlerimiz, Şöyle dijital klimamız detaylı bir şekilde sizlere göstermek istiyorum. Kumaş bir koltukta sunroofla beraber Bayon seçeneklerimiz geliyor. Yayınlarda da çok fazla merak edilen bir motor tipi ve seçeneğiydi. Şöyle güzel bir şekilde sizlere göstermek istedim. Şu anki 7. ay fiyatları bunlar. Her ay biliyorsunuz kur farkından rakamlarda oynamalar oluyor. Sizlere Ümit Bey yardımcı olacak. İletişime geçtiğiniz zaman her konuda bilgi verecek. Bagajımız bu şekilde. Zaten her aracın rakamını sağ olsun bizlere bilgilendirme olarak söylüyor. Şöyle bir de 20'ye bakmak istiyorum sizlerle beraber. 20'miz lasman rengi. Çok tatlı duruyor. Şöyle göstereyim. 1.0 yine turbo motor seçeneğiyle beraber benzinli. Bundan anahtarsız girişimiz yok. Bilginiz olsun. Şöyle start stopumuz da yok. Otomatik olarak geliyor. Özellik olarak Bayon'dan biraz daha sadece drive modumuz geliyor. Daha fazla dolu özelliklerle beraber Bayon'umuz satış seçenekleriyle çıkıyor arkadaşlar. Şöyle biraz da arka hacmimiz dar. Diğer arabaya göre ferahlık bunda biraz daha ağır. Yine kumaş bir koltuk seçeneğiyle beraber bizlere Hyundai bu seçenekleri benzinli 4x2 seçeneğiyle beraber <clears throat> şöyle içerisine de bir bakalım. Anahtarsız girişimiz yine harika bir koltuk seçeneğiyle beraber ve şuradaki detay beni çok mutlu etti. Modlarımız buradan, start stopumuz, kameralarımız, park sensörlerimiz, her şeyimiz buradan müdahale edilebiliyor. Dijital klimamız harika bir ekran seçeneğiyle beraber gelmiş. Şöyle detaylı bir şekilde. Yine de dışarıda bir elektrikli motor seçeneğimiz olan bir sıfır aracımız var. Stand yer kalmadığı için onu da dışarıya bırakmışlar. Evet abi. Çok güzel bir görüntüsü de var yalnız abi.
Evet, Sedanın D sınıfı olarak geçiyor.
Hoş bir görüntüsü de var.
Spor bir otomobil tarzı da. Euro NCAP'tan da 5 yıldızı olan yılın elektrikli otomobili seçilen bir araçtan bahsediyoruz şu an.
Şu an açacağım abi.
Kapısını açmamı ister misin?
Kapımız aynı Tesla modellerindeki gibi. Abi harika bir spor görüntüsü var ama. İkonik 6. Şöyle detaylı bir şekilde göstereyim. Şu şekilde sizlere 6 modelimizden harika bir görüntüsü, harika bir tasarımı.
Ekranımız bu şekilde geliyor. Teybimiz, dijital klimalarımız, sunroofumuz. En full seçenekte tek paket olarak geliyor değil mi bunlar abi?
Evet. Arka hacmine özellikle dikkat etmeni istiyorum. Öndeki berjer koltuk gibidir.
Çok geniş abi.
Çel bacağını kahveni iç.
O kadar diyorsun abi.
Öyle bir imkan da sunabiliyor.
Evet abi, koltuk yapısı çok güzel. Harika bir dizaynla beraber gelmiş. Abi müsaadenle şöyle bir bagajı da açabilir miyiz? Arkada bir kameramız. Tuşlu zaten. Elektronik bir bagaj.
Önde de bir bagajımız var. Onu da gösterebilirim.
Hacmine göre çok güzel ama biliyor musun abi? Şu an yani bu tarzda bir elektrikli araç için
401 litrelik bagaj hacmine sahip. Önde de bir ufak bir bagaj hacmimiz var. 45 litre.
öndeki de 45 abi. Sana zahmet açabilir miyiz abi?
Buradan da görebiliyorsun.
Şöyle burada.
Yine ısı pompası olması çok önemli.
Abi Hyundai aslında emsal araçlara göre çok uygun fiyatlara araçlar çıkartıyor biliyor musun abi?
Evet.
Şöyle şuradaki bagaj havuzumuz da bu şekilde. Sıfır araçlar hakkında dediğim gibi bilgi almak isteyen olursa, değerlendirmek isteyen olursa krediler hakkında, kampanyalar hakkında iletişimi aşağıya bırakacağım. Sizler de iletişim kurabilirsiniz.